Alık bu alık ya alık ya.
Kız yavaş yavaş kapıyı kıracaksın.
Açılmıyor bu.
Müsellem kilitlemiş ya. Sanki içeride hazine var ha.
Nasıl gireceğiz içeri?
Anam ben biliyorum. Arkada gizli bir geçit var.
Kız nerede?
Ambarın yanındaki gizli geçidin yanında buraya gelen başka bir gizli geçit daha var. Ağam duble yol yaptırmış ya.
Bak abla ben boşuna bunu ambar faresi demiyorum. Ana.
Hadi haydi gidelim.
Yok.
Ya.
Siz sığmazsınız. Ben hemen gidip geliyorum, kapıyı açacağım size, tamam mı?
Haydi.
Bekleyin.
Yürü kuttuk. Abla ya.
Geliyorum, bekleyin.
Baba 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 koşuyor koşuyor Allah.
Ambar faresi seni.
Ya bu deli manyak kapıyı içeride kilitleyip nasıl çıkmış ya? Fizik kurallarına aykırı davranmaktan yemin ederim tutuklanacak. Geldim.
Ana! Abla! Kız açtı ya kapıyı.
Kız kunduk. Açtın ya kapıyı sen.
He. Biliyorsunuz, şuncacık boyum var, türlü türlü oyun var. Hanımlar kapıda kaldınız, buyurun.
Kız vallahi öpeceğim, tebrik ediyorum. O yavrum.
Ay pes vallahi. Lan kunduğum açtın ya, gel öpeyim canım. Haydi.
Kafayı gördünüz mü?
Kız nereye dur bu?
Ha şurada olabilir mi?
Dur! Parolayı söyle.
Ya ne parolası baba ya? Biz gelinlerini tanımadın mı?
Bir adım daha atarsanız vururum ha.
Ya babam hadi bunları tanımamış olabilirsin. Gayet normal de beni de mi tanımadın ya? Ayşem ben biricik gelinin ya.
Ben nöbetteyken babamı bile tanımam.
Kafa gitmiş zaten, tanısa şaşarım.
Parolayı söyleyin.
Şimal Yıldızı?
Değil.
Horoz!
O da değil.
Ayşe tatile çıktı.
O da değil.
Ha. Ya baba ya. Ya anam bu kabattım ha.
Ya babam, ya babam kurban olayım. Babam yapma babam.
La bunlar üçtüler. E iki var burada. Öteki nereye gitti? Şimdi bulurum ben onu. Ee, nerede bunlar? Ben sizi var ya.
Anam. Haydi, haydi.
Asiye koş. Ablam, gel Möteber abla. Allah kız sus. Koç.